Hepinize selam arkadaşlar. Benimle birlikte bir gün geçirin. Çok uzun bir gün bizi bekliyor. O yüzden vloglamak istedim açıkçası. Önce dişlerimi fırçalıyorum, bir suyumu içiyorum ve hemen ardından kahvemi yapıyorum kendime gelebilmek için. Ve mumlarımı yakıp makyaj masama oturuyorum. Önce saçlarımdan başlıyorum. Saçlarımı da yaptıktan sonra hemen makyaja geçiyorum. Işıltılı soft bir makyaj yapmak istedim. Aynı zamanda uzun bir gün olacağı için de kalıcı bir makyaj olması gerekiyor. Bu yüzden güzelce bir sabitliyoruz. Rahat, şık bir kombin istedim. O yüzden böyle bir kombin yaptım. Parfümümü sıkıyorum ve dışarı çıkmak için artık hazırız. İlk durağımız tırnaklarımı yaptırmak.
Hava göründüğünden de soğukmuş.
Soğuk havada yürüyerek geldiğim için söylenmişim tabii ki de.
Ama tırnak
Sonuç tam istediğim gibi oldu. Tırnakçıda işim bittikten sonra kendimi şımartmak için Pandora'ya geldim ve kendime yüzük aldım. Evet, doğru duydunuz.
şansıma da
Kampanya varmış, yüzükler alınca bileklik hediye geldi.
Sephora'yı
Sephora'yı da görünce bir uğramak istedim. Bir fırça aldım çıktım.
Sonunda eve geldim. Hemen kahvaltı hazırlamam gerekiyor.
Saat öğleden sonra bir buçuk ve ben daha yeni kahvaltı yapıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Ekmek kızartıyorum ve avokadoyu dilimliyorum. Ekmeğin üzerine sürüyorum. Omletle birlikte yiyorum. Yemeğimi afiyetle yedikten sonra yeni bebeklerimi yerine yerleştiriyorum. Woohoo! Sıra geldi lazere. Yaklaşık yirmi dakikamı aldıktan sonra hemen spor için hazırlanmaya başlıyorum. Bu günün en sevdiğim anı olabilir gerçekten de. Bakar mısınız nasıl mutlu mutlu gidiyorum. Eşyalarımı yerleştirdikten sonra hemen spora başlıyoruz. Neredeyse yaptığım hareketlerin üçte birini bile göstermemişim arkadaşlar. İnanır mısınız? Fazlasıyla yoruldum, aşırı terledim ama asla bırakmıyorum. Benim istikrarı görüyor musunuz arkadaşlar? Son olarak da kırk dakika yürüyüşümü tamamladıktan sonra artık sporum bitiyor.
Yemin ediyorum sporum bitti, ben de bittim. Bugün neler yaptım? Bu enerji şaka mı?
Tamam tamam son kez fiziğimi göstereyim, duşa giriyorum. Oh, duşumu aldım, bütün yorgunluğum geçti sanki. Hemen saç bakımımı da yapıp saçlarımı tarayıp bir güzel kurutuyorum. Ve ardından spreyimi sıkıyorum. Glosssuz olur mu? Asla olmaz. İşte şimdi hazırız.
Eve geldim, hemen şöyle köfteli salatamı yedim.
Son olarak dizimi de açıyorum ve uyku moduna geçiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.